Müteveffa Osman Efendi. Doğum yeri Silistre ve doğum tarihi Rumi 1304, Miladi 1888. Mezhebi İslam, tabiyeti Osmanlı Devleti. İlahir devam ediyor. Ben ayrıntıya girmeyeceğim. Muhterem misafirler, şunu ifade edeyim. Biraz önceki yaşadığım olayda bana Süleyman Efendi Hazretlerinin bir cahil insan olduğu şeklindeki ithamı cevaplandırmak üzere bazı bilgileri birer cümleyle özetleyeceğim. Süleyman Hilmi Efendi, Rüştiye ve İptidaiye tabir edilen, ikincisi ilkokul, birincisi de ortaokul olmak üzere orta ve ilk eğitimini babasının memleketi biraz önce anlatılan Satırlı Medresesi'nde tamamlıyor. Daha sonra İdadiye'ye devam etmiyor. Ve bildiğiniz gibi Fatih medreselerinde derse başlıyor. Ve burada Fatih dersihamları ve profesörlerinden Ahmet Hamdi, Bafralı Ahmet Hamdi Efendi'den aldığı icazetname sadece İdadiye dediğimiz lise eğitiminin karşılığı değil. Bunun tam tersine, ayrıntıyı geçiyorum çünkü vakitimiz çok az, tam tersine 1913 tarihinde kurulan ve Şeyhülislam Mustafa Hayri Efendi'nin kurduğu Darül Hilafetil Aliye Medresesi. Ne olur Süleymaniye'yi bir gezin. Süleymaniye'de Darül Ziyafe'ye bir bakın. Sonra da bugün harabe halde bulunan vakıfların bütün tekliflerine rağmen hiçbir hayırlı gönül teşekkülünün kabul edemediği o büyük eski Kur'an kursu binasını dolaşın. Ve orada Süleyman Hilmi Efendi'nin Darül Hilafetül Aliye adı altındaki medresede hangi odada ders okuduğunu hayal edin, o günlere gidin. Ve şunu düşünün, meğer bir zamanlar bu binalarda, Süleymaniye'nin bu çevresinde, tamircilerin seslerinin kulaklarımızı çınlattığı bu günlerin aksine bir zaman Kur'an, hadis ve tefsir sadaları yükseliyormuş. Burada 4 tane eğitim kuru varmış. Biri tali kısmı evvel ilk öğretim, 4 sene. İkincisi tali kısmı sani orta öğretim, yani lisede dahil. Ve dördüncüsü de Darül Hilafetül Aliye kısmı ali, 4 yıl ve üniversite. Ve 1916 yılında, ondan önce 16 yılında medrese talebelerinin listesinde Süleyman Hilmi Efendi'yi görüyoruz. Ancak elinde Fatih ve medreselerinden aldığı icazetname dışında bir belge yok. İdadiye mezunu değil. Yapılan imtihan neticesinde bırakın idadiye mezunu olmayı, 4 yıllık fakültenin 3. sınıfına kabul ediliyor.
Ve fazla uzatmayalım sözü, fazla uzatmayalım. Benim ama size sadece göstermek istediğim dersleri tümüyle alıyor. Derslerin listesi, tefsir, hadis vesaire ve birincilikle mezun oluyor. Buradan sonra yine 3 yıl devam eden Medresetül Mütehassisin, yani master ve doktora yapıyor. Master ve doktorasını tamamladıktan sonra 15 dakika uzatılmış, Allah bin kere razı olsun. Ne diyeyim? Yani gerçekten ben de şeker hastası bir insanım. Fakat ilk defa Süleyman Efendi Hazretlerini anlatıyor gibi heyecanlanıyorum. Çünkü o Darül Hilafeti Aliye'nin odalarını dolaştım. Bazen ağladım, bazen güldüm. Onu da ifade etmek istiyorum. Ve Süleyman Hilmi Tunahan Efendi Hazretleri master ve doktorasını bu Darül Hilafetül Aliye'ye bağlı Medresetül Mütehassisin Medresesi'nde yapıyor. Notlarını okuyayım. Talebeler var aramızda. Tefsir-i Şerif 10 üzeri 10 almış. Hadis usulü ve nakd-i rical 10 üzerinden 10 almış. Hadis-i Şerif, Buhari, Müslüm 10 almış. Ayrıntıya girmeyelim. Müfessirler 10 almış. Ondan sonra devam ediyor. İla hepsi 10, 10, 10. Sadece master tezinden 9.7 almış. Herhalde hocası bir kelime hatası, yazım, imla hatası buldu. Master tezi, Risale dediği o, master tezi. Sonra doktora tezinden de 9.8 almış. Böyle bir allame ama onun ötesi var beyler. Sadece doktor ve master ünvanını almıyor Süleyman Hilmi Efendi. Zahiri ilimleri konuşuyoruz. Burası çok önemli. Bunu almıyor. Osmanlı'nın bir Rus imtihanı var. Bu da nedir hocam diye bana sormayın. Lütfen. Biliyorsunuz şu anda bizim doçentlik ve profesörlük sınavlarımız var. Belli kriterlere uymazsanız profesör ve doçent olamazsınız. Osmanlı Devleti de müderris, dersi am, yani özellikle bu Süleymaniye Külliyesi'nde ve fakültesinde master ve doktora dersleri vermek üzere, Fatih medreselerinde eğitim verebilmek üzere bir imtihana tabi tutuluyor. Onun adı Rus imtihanı. Rus, res kelimesinin çoğulu, başlar demek. Yani fakülteden master ve doktorasını almasına rağmen üniversitede hoca olmaya layık olacak kadar baş sıralarda yer alan, o imtihanı kazanan alimler demek. Ve Süleyman Efendi Hazretleri birincilikle sadece normal Rus değil, İstanbul müderrisliği Rusluğunu kazanıyor. Yani bugünün hadis ve tefsir profesörü unvanını kazanıyor.
Zaten bu yüzdendir ki elimizdeki Cumhuriyet dönemi sicil özeti de gösteriyor ki hiçbir dönem ona bağlanan müderrislik, vaizlik, emekli maaşı kesilmemiştir. 6-7 sene vaizlik yetkisi elinden alınmış, müderrislikten kendisi istifa etmiş ama bu yetki alınamamıştır. Böyle bir seviyede bir insan. Bununla da kalmadık. Bitiriyorum, merak etmeyin ve canınızı da sıkmayın. Bediüzzaman Hazretleri biliyorsunuz bugünkü hukuk fakültelerinin tam tersine tamamen hakim yetiştiren ve mezun olanların imtihansız olarak doğrudan hakim olarak tayin edildikleri, birincilerinin de birinci sınıf hakim tayin edildikleri Medresetül Kuzat'a kaydeder kendisini master ve doktorasını bitirdikten sonra. Ve Medresetül Kuzat bildiğiniz gibi 1909 yılında bu ismi almış. Daha önce 1854 yılında Muallimhane-i Nüvvab diye kurulmuş. Yani kadıların eğitim gördüğü yer manasına. Ve Süleyman Hilmi Tunahan, ben yine ayrıntılara girmiyorum, kendi yazdığı bir dilekçede de Mütehassisin Medresesi'nden mezun dersi anım. Medresetül Kuzat'tan da mezun bulunmaktayım. Kanunen kaydı hayat şartıyla dersi anlık vazifem ve selahiyetim devam etmektedir diye 1948'de müracaat ettiği Diyanet İşleri Başkanlığı'na verdiği dilekçede bu ifadeleri kullanıyor ve isim listesi şu. Medresetül Kuzat'ta okuduğu ders listesi bu. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Dürer, Molla Hüsrev'in kitabı, Mecelle, Feraiz, Tatbikat-ı Şeriye ilahir. İşte bu büyük insan ve İstanbul'da bulunan, şu andaki İstanbul Hukuk Fakültesi'nin eski adı olan Medresetül Kuzat'tan da birincilikle mezun olup kadılık hakkını da elde ediyor. Ve kendisi hemen Osmanlı Devleti'nde göreve başlıyor. Bu görev listesi gün gün, adım adım hem İstanbul Müftülüğü Sicil Arşivinde hem de Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki yaklaşık yarım metrelik sicilli ahval özetinde tamamı mevcut. Ben ayrıntıya girmiyorum. Hemen hocalık görevi ve vaizlik görevi alıyor. Ama ne acıdır ki 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi üzerine biraz önce biz dokümentaride yani belgeselde seyrettiğimiz